Değerli takipçilerimiz, CGTN Türk özel programına hoş geldiniz. Çin Cumhurbaşkanı Xi Jinping 5 yıl aranın ardından Avrupa turuna başladı. İlk durak Fransa. Çin ve Fransa arasında diplomatik ilişkilerin kurulmasının 60. yıl dönümü münasebetiyle de özel bir önem taşıyor. Bu buluşmayı, bu ziyareti önemli kılan bir diğer husus ise iki noktanın bulunduğu coğrafyalardaki konumu, statüsü ve kapasitesi. Tüm bunları eski Başkonsolos TEPAV Dış Politika Direktörü Gülru Gezer'le konuşacağız. Sayın Gezer, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Gökhan Bey, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Xi Jinping ve Macron zirvesiyle başlayalım. 5 yıl aranın ardından bir Avrupa turuna çıktı. 3 gününü Fransa'ya ayırdı Çin lideri Xi Jinping. Kritik bir zamandan geçiyoruz. Ukrayna, Filistin, Asya Pasifik'te yükselen tansiyon. Avrupa'nın konumu burada belirleyici hususlardan biri olacaktır diye düşünüyorum. Ve Fransa biraz da Avrupa'nın içerisinde son yıllarda, son aylarda giderek belirginleşiyor. Ayrıksı bir dış politika tutumu var. Adına da stratejik özerklik dedi. Bir dönem Avrupa Birliği de çok kullanıyordu ama bu sıralar galiba tek altını çizen Macron. Ne düşünüyorsunuz? Çin ve Fransa dış politikada ortak bir pencere geliştirebilir mi?
Şimdi Gökhan Bey, esasında sizin de dediğiniz gibi önemli bir ziyaret. 5 yıl sonra Xi Jinping kıtayı ziyaret ediyor. Üç ayaklı bir ziyaret. Fransa, Sırbistan, Macaristan. Geçtiğimiz sene hatırlayalım, Nisan ayında Macron bir Çin'i ziyaret etmişti. Yine çok günlü bir ziyaret olmuştu. Pekin ve Guangzhou'yu kapsayan bir ziyaretti. Önemli anlaşmalar imzalanmıştı. Benzer şekilde işte Xi Jinping de yine Macron'un davetine icabetle ilk önce Paris'i ziyaret etti. Sonra da işte Fransız Pirenelerine gitmeleri söz konusu iki liderin. Orada da bir araya gelmeleri ve temaslarını işte sürdürmeleri söz konusuydu. Şimdi tabii sizin de bahsettiğiniz gibi Çin, Hint Pasifik'te başat güç olma konumunda. Fransa'da özellikle yine sizin söylediğiniz gibi son dönemde Avrupa'da bir lider pozisyonuna, zaten her zaman Fransa ve Almanya Avrupa'nın net itici güçleri olmuştur. İkinci Dünya Savaşı sonrasında Avrupa Birliği içerisinde de, ama Fransa'nın burada Almanya ile ilişkileri de biraz zedelemek demeyelim ama mesafe koymak, iki ülke arasına mesafe koymak pahasına Macron'un daha farklı bir politika izlediğini görüyoruz.
Evet.
Hani kimileri şunu söylüyor, işte içeride sıkıştığı için, içeride popülaritesi düştüğü için bazı açıklamalarda bulunuyor. İşte dış politikaya ağırlık vermeye çalışıyor.
De Gaulle vari diyenler var.
De Gaulle vari aynen, çünkü şunu da hatırlatmakta fayda var. Tabii bu ziyaret ikili ilişkilerin yani diplomatik ilişkilerin tesisinin 60. yıl dönümü de gerçekleşiyor ve hani De Gaulle o dönemde Çin Halk Cumhuriyeti ile Batı'nın bir takım tepkisini göğüslemek suretiyle ikili ilişkileri, diplomatik ilişkileri tesis etmişti. Hani o açıdan De Gaulle dediniz, çok önemli, ben de unutmuştum. Bu vesileyle onu da izleyicilerimize aktarmakta fayda var. Yani mesela işte Amerika Kennedy döneminde ya biz işte sizi nükleer gücümüzün himayesine alalım dediği vakit Fransa'ya De Gaulle döneminde De Gaulle hayır biz kendi imkan ve kabiliyetlerimizi geliştireceğiz dedi. O sayede Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi üyesi olan Fransa bugün diğer üye ülkeler gibi bir nükleer güç. Yani şimdi iki ülke kıta, iki eski kıtada önemli güç, ikisi nükleer güç, ikisinin de ülkesinin çok ötesinde giden dış politika emelleri var. Şimdi iki ülke bir şey ortak bazı hani günümüz sınamaları karşısında ortak hareket edebilir mi? Tabii farklı konularda farklı görüşleri var. Şimdi izninizle bu stratejik özelliğe değineyim. Geçen sene Macron işte Çin'i ziyaret ettiğinde Pekin'den Guangzhou'ya geçerken uçakta gazetecilerin sorularını yanıtlamıştı ve orada bu stratejik özerklik meselesinden bahsetmişti. Ki bunu aslında daha evvelden dile getirmiş, sonra bu mesele bir sönümlenmişti ama bu Çin ziyaretinde tekrar gündeme gelmişti. Bu stratejik özerklik meselesini aslında yani tepki çekti demeyelim ama bayağı bir ne diyelim manşet oldu. Yani işte Fransa başka türlü mü hareket etmek istiyor? Özellikle Tayvan konusunda bazı biliyorsunuz açıklamaları olmuştu. Yani iki süper güç arasında Avrupa vasal bir noktaya düşmemelidir. Üçüncü bir kutup olarak ortaya çıkmalıdır diyerek bayağı bir dikkati çekmişti o dönem. Ve o günden bugüne de aslında hani farklı mesajlar verse de o stratejik özerklik vurgusunu hiç değiştirmedi. Bugün bunu mesela Ukrayna Savaşı'nda da görüyoruz. Son dönemde çok cesur çıkışlar yaptı. Hani diplomatik bir tabir kullanmak gerekirse Ukrayna bağlamında hani asker gönderme seçeneğini dışlamıyoruz dedi. Bunu ilk söylediğinde büyük olay biliyorsunuz çıktı.
Hala.
Fransa muhalefeti çok karşı geldi. Biz nükleer bir gücüz, diğer bir nükleer güce karşı bu şekilde işte bir tutum sergilenmemelidir vesaire ama geri adım atmadı bakın Macron bu konuda. Yani istiyor ki Macron olası bir ABD-Çin çatışmasında o çatışmanın içine sürüklenmesin. Çin'le çok ciddi iktisadi bağları var. O bağlar etkilenmesin. Üçüncü bir kutup olarak özerk bir şekilde o çekişmede kalabilsin. Yani aslında hani Özü bu.
Herhalde Herhalde bu Çin'in hoşuna gider.
Buyurun.
Herhalde bu dış politika stratejik özellik, Fransa'nın stratejik özelliği karşısında birleşik yek vücut olmuş bir ittifaktan ziyade Fransa'nın stratejik özellik olması Çin tarafından kabul edilebilir bir politika prensibi gibi mi?
Tabii. Tabii çünkü bakın nasıl Amerika için Çin'in yanında güçsüz bir Rusya'ya ihtiyaç var. Çünkü kuvvetli bir Rusya ve kuvvetli bir Çin'le mücadele edecek tek başına imkan ve kabiliyetleri yok Amerika'nın. Aynı şekilde Çin içinde Amerika'dan bağımsız hareket edebilecek imkana sahip bir Avrupa tabiatıyla çıkarına. Yani burada biz aslında sadece Fransa'nın değil, Almanya'nın da daha nüanslı davrandığını düşünüyoruz. Bakın Almanya'nın birincil ticaret ortağı Amerika değil, Hollanda'da değil, Çin. Çok az bir fark var ama Çin birincil ticaret ortağı. Biliyorsunuz Scholz ilk defa bu kadar uzun süreli bir ziyaret gerçekleştirdi geçtiğimiz haftalarda Çin'e ve inanılmaz bir çıkarma yaptı. Yani büyük otomotiv sektörü, birazdan belki ona geleceğiz, bu sıkıntı Çin'le Avrupa arasında ama otomotiv sektörünün temel temsilcileriyle büyük bir iş insanı grubuyla gitti oraya. Yani şimdi Avrupa Çin'i ABD'den bağımsız bir şekilde konumlandırmaya çalışıyor. Dış politika, şimdi tekrar Fransa-Çin özeline dönelim. Yani dış politikada ne yapabilirler birlikte? Şimdi Ukrayna meselesinde tabii tarafların farklı düşünceleri var. Avrupa özellikle işte Çin'in bu çift kullanımlı ürünleri Rusya'ya satmasından gayrimemnun, öyle diyelim, ve silah işte satmasından. Dün ortak basın toplantısı iki lider düzenledi malumunuz. Orada da Macron şunu söyledi. Yani bana belirli teminatlarda bulundu. Düzeltiyorum, Çin Devlet Başkanı. Hani bu işte çift kullanımlı malların satılması konusunda vesaire. Hani bu açıklamalardan memnuniyet duyduk dedi. Şimdi Çin de tabii ki şunu söylüyor. Yani Amerika gibi Ukrayna'ya koşulsuz, sınırsız neredeyse destek, yani ne dedim sana, patriotlar kırmızı çizgimiz, vermeyeceğiz diyen bir Amerika patriotları verdi, HIMARS'ları verdi, Atakamları verdi, hava savunma sistemlerini. Şimdi böyle bir noktada hani siz beni eleştiriyorsunuz ama Amerika'yı da unutmayın. Hani ben yardım ettiğimde veya ben ki hani yardım ediyorum da demiyor Çin, biliyorsunuz.
Ya şunu söyledi.
Ben herhangi bir destek... Tabii.
Yani ne bu krizin başlatıcısıyım, ne bir tarafıyım, sadece diplomasiyi savunuyorum gibi bir makale yazdı Çin'e inmeden önce Le Figaro gazetesine. Evet, biraz daha yani ölçülü bir pozisyon olduğu aşikar.
Evet.
Tabii, tabii. Yani zaten mesela Çin şunu da söylüyor. Bir barış zirvesi, barış hani konferansı düzenleyelim. Her iki taraf da orada olsun. Yapıcı bir şekilde bu kriz nasıl aşılır? Biz buna odaklanalım diyor. Mesela önemli bir açıklama daha yaptı dün Xi Jinping. Dedi ki Paris Olimpiyatları esnasında küresel bir ateşkes olsun dedi. Yani bu konularda ortaklaşa hareket edebilirler. Tabii bir de Gazze meselesi var. Gazze meselesinde taraflar daha bir ne diyelim dış politika açısından uyumlu hareket ediyor.
Kesinlikle.
Özellikle de bugün mesela bu Refah'a düzenlenen operasyonu iki taraf da kınadı. Yani Çin'in tabii burada önemli bir rolü var. Özellikle geçtiğimiz hafta Filistinli fraksiyonların Pekin'de bir araya geldiğini ve hani Filistinler arası uzlaşı konusunda önemli adımlar atıldığını, hiç değilse diyalog konusunda tarafların yeniden bir araya gelmesi noktasında mutabık kaldıklarını düşündüğümüzde Çin'in oynayacağı bir rol var.
Çok önemli.
Fransa da tabii ki son dönemde tavrını değiştirdi ve biraz daha Filistin yanlısı bir tutum sergiliyor. İki ülke, tekrarlayalım, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi üyeleri. O yüzden iki ülkeye de tabii ki çok önemli bir rol düşüyor Gazze konusunda da.
Hı hı. Sayın Gezer, şimdi Ukrayna'ya hemen bir kere daha geri dönelim. Çünkü Macron dün aslında çok beklenmedik de bir açıklama yaptı. Dedi ki Xi Jinping ile görüştükten sonra Rusya bizim düşmanımız değil, Rus halkı bizim düşmanımız değil, rejim değişikliği istemiyoruz dedi ve üstüne dahası Moskova'da gerçekleşen Putin'in yeniden göreve gelmesi dolayısıyla düzenlenen etkinliğe, kutlamaya büyükelçisini göndereceklerini söyledi. Avrupa Birliği içerisinde sanıyorum Macaristan ve Fransa sadece büyükelçisini gönderecek. Acaba bu görüşmenin ardından Macron'un biraz daha bu yumuşak çıkışı çözüm yolunda bir ümit getirebilir mi?
Yani muhtemelen tabii Xi Jinping burada biliyorsunuz hani neticede Rusya ile Çin arasında çok hiçbir zaman o diyalog kanalları kapanmadı. Aksine savaştan sonra daha da güçlendi. Geçtiğimiz günlerde yanılmıyorsam Lavrov bir Pekin'e gitmişti. Yani Xi Jinping bir mesaj da iletmiş olabilir mi?
Putin gidecek yakın zamanda yine Çin'e. Aslında Lavrov da onun görüşmesi için gitmişti.
Putin gidecek işte o ön hazırlık için gitmişti, doğrudur. Yani muhtemelen Xi Jinping, bakın yani bu noktada Rusya'yı bu kadar karşınıza almanıza gerek yok. Çünkü Rusya sahada bir gerçeklik. Bugün biliyorsunuz yeniden fiili olarak yeniden göreve başladı Putin. Putin'in bir yere gittiği yok. Büyük bir çoğunlukla tekrardan seçildi. Güçlü de bir elinde bir 5 yıllık daha bir hani görev süresi var. Şimdi Yalnız Macron'un da tabii bu çıkışları aynı zamanda tutarlılığını da bakın sorgulattırıyor. Bir gün bakıyorsunuz işte elinde boks eldivenleriyle çıkmış poz veriyor. Bir gün nükleer silahtan bahsediyor. Bir gün işte Ukrayna'ya ben asker gönderme seçeneğini dışlamıyorum diyor. Ama tabii ki bu görüşmelerin muhakkak bir faydası olmuştur. Zaten Rusya'yı da karşınıza alarak önümüzdeki dönemde kilit bir rol oynamanız Ukrayna-Rusya meselesinde mümkün olamaz. Yani Türkiye'yi mesela örnek verelim burada. Türkiye her iki tarafla ilişkilerini sürdürüyor. Dolayısıyla zaten diplomaside bu çok önemlidir. İki ülke savaşta bile olsa diplomatlarının hala açık diyalog kanalları üzerinden düzenli temasları gerçekleştirmeleri gerekir. Yani burada makul bir davranış sergilenmiş. Temennimiz tabii ki tekrardan değişik değişik açıklamalarda Macron'un bulunmamasıdır. Ama şüphesiz Xi Jinping'in ziyaretinin, çünkü uzun da görüşmeler gerçekleştirdi iki lider, olumlu bir yansıması olmuştur bu tutum değişikliğine.
Peki kıtanın diğer tarafına bakalım. Bir de Amerika Birleşik Devletleri var. Şimdi bu Filistin, Ukrayna konularında çözüm istiyor taraflar ama Amerika Birleşik Devletleri ile aynı sayfada buluşmaları mümkün mü sizce?
Filistin meselesinde diyorsunuz değil mi Gökhan Bey? Doğru anladım.
Filistin, Ukrayna ve hatta yani genel anlamda buradan çıkan uzlaşının Amerika tarafından nasıl karşılanacağını düşünüyorsunuz?
Şimdi tabii Amerika bu ziyareti çok yakından takip ediyordur. Yani şimdi Çin'in genel tutumu şu: uluslararası ilişkilerde işbirliği yapalım. Geçtiğimiz günlerde malumunuz Blinken
Çin'i ziyaret.
Çin'i ziyaret etti ve orada çeşitli temaslarda bulundu. Kah sert açıklamalar yaptı, kah uzlaşma yönünde açıklamalar yaptı. Ama taraflar arasında mutabık kalınan konulardan biri de uluslararası, yani neredeyse kaotik bir ortama sürüklenen dünya düzeninde kaldıysa bir düzen tabii, bu iki gücün birlikte hareket etmesi. Şimdi tabii hani neticede Amerika Avrupa'yı yanında görmek istiyor Çin konusunda. Mesela geçtiğimiz dönemlerde belirli konularda işte bu yarı iletkenler vesaire, işte Amerika nasıl bir takım teşvikler kendi ülkesindeki üreticilere yönelik uygulamaya başladı ya da bir takım sınırlamalar aldı. Şimdi mesela Hollanda'ya baskı yaptılar. İşte Çin'le ticaret yapmayın diye ya da sınırlandırın diye. Şimdi Amerika istiyor ki onun güdümünde hareket eden bir Avrupa olsun. Ama şimdi Avrupa'nın da kendi çıkarları var.
Ve yani hani özellikle ticaret söz konusu olduğunda şimdi Avrupa aynı zamanda bakın şunu söylüyor. Tamam, hani biz Çin'e kızıyoruz. Özellikle mesela elektrikli cihazlar, otomobiller konusunda kendi şirketlerine büyük sübvansiyonlar, yani teşvikler veriyor. Ama aynı şeyi Amerika yapıyor. Bizim sanayimiz, bizim pazarımız bundan zarar görüyor diyor. Yani şimdi bu nedenle tabii ki Amerika'nın bu Avrupa'nın Çin'le yakınlaşmasına hani çok da sevineceğini söyleyemeyiz ama bu gerçeklik. Dediğim gibi bakın Scholz'un ziyaretinden örnek alacaksak işte bu son Xi Jinping'in Fransa ziyaretine bakacak olursak bu da bir gerçeklik. Yani siz Çin'i artık dışlayamazsınız. Çin dünyanın en büyük ikinci ekonomisi. O yüzden de ona göre ülkeler kendi pozisyonlarını belirlemek durumundalar. Avrupa Birliği, bakın von der Leyen de vardı biliyorsunuz dünkü görüşte.
Evet.
Avrupa Birliği de kendi pozisyonunu belirlemek durumunda. Hani dış politika bağlamında şimdi mesela Amerika ne diyor? NATO Hint Pasifik bölgesine de kaysın. Çünkü Tayvan meselesi var.
Evet.
Şimdi Avrupa içerisinde bazı ülkeler bunu istemiyor. O yüzden mesela Macron biz kendi güvenlik ve hani askeri yapılanmamızı oluşturmalıyız. Amerika'ya güvenemeyiz diyor. Yani burada tabii ki bunların hepsi muhakkak ki Çin'in işine yarıyor ama hani Amerika'nın çok hoşuna gider mi çok Çin yanlısı bir Avrupa? Tabii ki gitmez. Ama hani şunu da unutmayalım, NATO çatısı altında ve AB içerisinde de hani Çin'e karşı da net bir tutum var. Bakın 13. Yaptırım paketinde Avrupa Birliği ilk defa Çinli şirketleri de hedef aldı.
Çin şirketleri. Doğru.
Evet, yani dolayısıyla hani bir yandan evet Çin'e mecburlar çünkü özellikle bu lityum ileri teknoloji dönüş yenilebilir teknolojilerde bazı ham maddelerin doğrudan Çin'den alınması gerekiyor. Bunun ne diyelim ikamesi bugünden yarına olabilecek bir şey değil. O yüzden hani tırnak içerisinde Çin'i idare etmeleri lazım. Ama bir yandan da askeri ve savunma alanında belirli ölçüde bağımlı ve bağlı oldukları bir Amerika var. Bir denge tutturmak durumunda hissediyorlar ve burada bence Avrupa 21. yüzyılda kendisini nasıl konumlandıracağını düşünüyor. Tabii o Avrupa'yı da homojen bir yapı olarak kabul etmemek lazım. İşte mesela Macaristan, Sırbistan ziyaretleri olacak. Bu iki ülke neden seçildi ona da bakarız ayrıca belki.
Kesinlikle. O zaman şöyle bu ziyaretlerin ardından bir kez daha değerlendirmenizi alırız ama kısa bir öngörü açısından Sırbistan'a gidecek. Tarih önemli bir tarih. NATO'nun Çin Büyükelçiliğini vurmasının 25. yılında Çin lideri Xi Belgrad'ı ziyaret ediyor. Ne mesaj veriyor bu ziyaret bize Sayın Gezer?
Vallahi bence bu aslında doğrudan Amerika'ya da bir mesaj. Neticede o Büyükelçilik Amerikan ordusu tarafından, yani NATO çerçevesinde tabii ki görev yapan Amerikan unsurları tarafından vurulmuştu. Yani burada şu önemli, evet bir yandan uluslararası alanda işbirliği yapalım vesaire ama Çin de artık Amerikan hegemonyasındaki bir dünyadan veya Amerikan kurallarının, ABD kurallarının dikte edildiği bir dünyadan gayrimemnun. İstiyor ki hani bu hep kazan kazan meselesi, bu çok önemli aslında, Çinlilerin sıklıkla vurguladığı bir mesele. Yani sadece senin kuralların olmaz. Beraber oturacağız, adilane bir şekilde orta yolu bulacağız. Yani genel bakışı Çin'in bu. Çünkü artık ben de bir gerçekliğim, sen beni inkar edemezsin ve ben senin kurallarına tabi olmak durumunda değilim. Bunu ne askeri açıdan yapmak durumundayım, ne siyasi açıdan, diplomatik açıdan, ticari ve ekonomik açıdan bunu yapmak durumunda değilim diyor. Yani tabii burada hani Amerika'nın hala Çin'i önemli bir tehdit olarak gördüğü düşünüldüğünde ki hani Çin'den böyle bir açıklama hiçbir zaman aslında olmadı. Biz Amerika'yı bir tehdit <laughs> olarak görüyoruz gibi bir açıklama hiç değilse ben eğer kaçırdıysam ne olur siz beni düzeltin.
Evet, ben. Yok, ben de.
Bir açıklama olmadığını düşünüyorum ama buna mukabilde Çin tabii ki saf değil. Çin de belirli açılardan sadece ben bak artık ekonomik bir güç değilim, siyasi ve diplomatik de bir gücüm, sen beni kale almak durumundasın mesajını veriyor. Bugün Sırbistan'a bugünün gitmesi de tabii bence hani bu çerçevede değerlendirildiğinde Amerika'ya önemli mesaj, biz unutmadık diyor.
Çok teşekkür ederim değerlendirmeleriniz için Sayın Gezer.
Rica ederim, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Değerli CGTN Türk takipçileri, programımızın sonuna geldik. Çin Cumhurbaşkanı Xi Jinping'in Fransa ziyaretini detaylıca ele aldık. Sırbistan'a şöyle bir göz attık. Eski diplomatlarımızdan Başkonsolos Gülru Gezer, TEPAV Dış Araştırmalar Direktörü bizlerle birlikteydi. Bir başka programda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.